Merhaba Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. İzlemekten keyif alıyorum. Yağmur Yüksel'in tüm hayatı ve planları. Barış Baktaş'tan ayrıldıktan sonra çok şey değişti. Dergi dünyası konuşuyor. Son zamanlarda bir ayrışma değil, bir dönüşüm yaşanıyor. Popüler ilişkinin sonu. Oyuncu Yağmur Yüksel, Barış Baktaş'la sadece bir aşk hikayesinin sonu değil, ayrıca şunu da işaret etti. Bir rönesansın başlangıcı. Bu sessiz ayrılık vurdu. Dergi dünyasına bomba gibi düştü. Ancak asıl bomba, değişimle birlikte patladı. Yağmur Yüksel ayrılığın ardından ortaya çıktı. Artık sadece bir aktrisin karşısında değil, aynı zamanda bir hayatını kontrol eden, özgüveniyle ilham veren ve tamamen farklı bir kadın. Manevi dönüşümünü adım adım yaşıyor. Aşk bitti, hayat başladı. Bir dönemin örnek çifti olarak gösterilen Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş, hiç kimsenin beklemediği bir anda ilişkilerini sonlandırdılar. Hiçbir şey yoktu. Ayrılık beyanı yok, basın açıklaması yok, birbirlerini hesaplarından bile silmediler. Sosyal medya hesapları. Her şey çok sessiz ilerledi. Ancak bu, fırtına öncesi sessizlik değil. İçerideki bir devrimin habercisiydi. Yüksel'in gözlerindeki dinginlik ve sakinlik. Ayrılığın hemen ardından kameralara yansıyan yüzü. Söylenecek çok şey var. O bitti diyen bir kadın değil, bu ifadeydi. Ben başlıyorum diyen bir ruh. Bu bir kopuş değil, bir dönüşüm. Yüksel bu süreçte radikal kararlar aldı. Öncelikle sevgiyi bir kenara bırakıp yoğunlaştı. Kendisi hakkında. Daha önce reddettiği projelere yeniden baktı. Ve senaryoları inceledi. Kısa süreli tatilinden yararlanarak oyunculuk kariyerini avantaja dönüştürmek. İstanbul'un kalabalığından uzaklaşıp Ege kıyılarına sığındı. Bazen bir apartman dairesinde, bazen de bir yazlıkta yalnız başına vakit geçiriyordu. Sahil kasabası. Basit ama anlamlı sosyal medya paylaşımları takipçilerini derinden etkiledi. Artık her kelime bir felsefe oldu. Her adım bir tavır haline geldi. Artık aşk değil, ilgi odağıyım. Yakın çevresine artık kendime yatırım yapmak istiyorum diyen Yüksel. Kişisel gelişim üzerine atölyelere katıldım.
Nefes terapileri, yoga kampları, farkındalık seminerleri. Bunların hepsi onun dönüşüm yolculuğunun bir parçası oldu. O hazırlar. Avrupa'da oyunculuk atölyelerine katılarak uluslararası projelere hazırlanıyor. İçinde. O zamanlar sadece kariyer peşinde değildim, ayrıca ruhsal şifaya da önem veriyordu. Moda, sosyal sorumluluk ve sahne. Oyuncu ekrana dönmekte yetinmedi, reklam ve moda dünyasında da yeni bir sayfa açtı. Yüksel. Şık stili ve sakin enerjisiyle markaların ilgi odağı haline gelen, sürdürülebilir yaşam ve kadınların güçlendirilmesine yönelik sosyal sorumluluk kampanyası. İşbirliği yoluyla. Bir moda markasıyla sadece güzellik değil, aynı zamanda tanınırlık da getiren bir projeyi hayata geçiriyorsunuz. Sessizlikte saklı güç Barış Baktaş. Ayrılıktan bu yana konuşmayan pişman olmalı.